Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda Taht Kırıcı serimize devam ediyoruz. altıncı sahnenin dördüncü bölümünün üçüncü macerasında kalmıştık. Darkhawk'ın boss olduğu Bendensin isimli macera. Evet, ilk önce Türkçe anlatalım yolları. Rastgele bir adam alıp giriyorum maceraya. Evet. Buranın yolları arkadaşlar epey bir zor. Yani burada zamanda çok zorlanmıştım, hatırlıyorum. Boss'u da zordu zamanında. Evet. Buradaki en kolay yol arkadaşlar Blade ile başlayan yol. Blade ile başlayan yola gideceğiz. İlk yol oluyor orası. Direkt oraya ışınlanıyoruz. Şimdi bu yolu, bu yol için spesifik bir hero getirmeniz şart değil mini boss'a kadar arkadaşlar. Çünkü bizi zorlayacak bir karo yok. Her birinin kendine özel bir yerel karosu var. Herkese gelen karo ise gerçek saldırı ve zalimlik. Yani Quake gitmez bu yola arkadaşlar. Bir tek onu söyleyebilirim. Onun dışında kaçış yapan şampiyonlar getirmeyin. Yani kaçış yapması gereken şampiyonlar daha doğrusu. Gerçi bir tek Quake var. Başka e, kaçış yapan hero işimize pek yaramaz. Evet. Blade için yani özel bir hero getirmeniz şart değil. Colossus'la direkt alırım onu. Evet, Void için e, böyle zayıflatıcı te- yani zorlanıyorsanız Void'de zayıflatıcı temizleyen hero'lar getirebilirsiniz. Aegon, Kingpin, Elsa gibi hero'lar. Onları getirebilirsiniz. Ondan sonra Venom Pool için bir e, şampiyon önermeyeceğim. Ka- kan çekme karosu var. Kanama etkilerinin süresi artıyor. İsterseniz kırmızı omega getirin, isterseniz kanama başlığı birini getirin ama o da şart değil. Dayak yemediğiniz sürece kanamazsınız zaten. Herhangi bir hero ile alırsınız. Karadul arkadaşlar en rahat Archangel'ı alırsınız ama şart değil. Herhangi birini getirebilirsiniz ona da. Evet, Kral Groot. Güçlendirilmiş özel bir ve hiddeti var. Herhangi bir şampiyonla alırsınız. Özel birini söylemiyorum. Evet, Elektra. Evet, hiçbir iş yarım kalmasın diye bir isimli bir karosu var. Önemli değil. Herkesle alırsınız. Evet, Drax. Onda da güçlendirilmiş kanama var. Herkesle alırsınız. Thor. Güçlendirilmiş şiddet ve combo partisi var. Herkesle alırsınız. Tabii onların gerçek saldırı ve saldırganlık zalimlik karosunu unutmayın. Kaçış yapan hero'lar getirmeyin. Onun dışında herkes olur. Ve gelelim Annihilus'a. Buradaki mini boss biraz zorlayıcı arkadaşlar. Çünkü onun karosunda geriye çekilmek yok. Uzatma ve kritik var. Gerçekten yani sinir bozucu ee, bir mini boss bu. Ona getirebileceğiniz hero'lar kesinlikle Doktor Doom arkadaşlar. Doktor Doom getirebilirsiniz. Ben onu kullanacağım. Magic getirebilirsiniz. Üstün simbiyot getirebilirsiniz. Ondan sonra yavaşlatma atan hero'lardan Kaptan Sonsuzluk. Bir dakika, Kaptan Sonsuzluk yavaşlatma atmıyordu. Sadece vuruşu kaldırıyor, durdurulamazı. Onu getirebilirsiniz. Dişi Hulk getirebilirsiniz. Clairvoyant getirebilirsiniz. Clairvoyant yavaşlatma atmasa da e, Mystic Heroes olduğu için getirebilirsiniz. Bunu taş adamla bile alanlar var arkadaşlar. Taş adam da getirebilirsiniz ama son, son önereceğim şey olur o. Böyle kopyası yüksekse falan öyle etkili oluyor. Geri çekilmek yok karosu olduğu için çünkü bir de E, ne derler? Koruma, koruma özelliği onu da koruyor. Evet ama en iyisi Doktor Doom getirmek arkadaşlar. Ama Magic de olur. Magic de getirebilirsiniz. Ama biraz zorlar tabii. Ve gelelim boss'umuza arkadaşlar. Bu zamanında epey zorlardı valla. Bu boss bizi ta ki Magneto bufflanana kadar arkadaşlar. Açık ara bunun en iyi ilacı Magneto'dur. Ee, irade gücü, çileli dönem, güç verimliliği ve aslan yürekli var. Aslan yürekli olduğu için Void getiremiyoruz arkadaşlar. Void bozma yer çünkü. Böyle Corvus, Hyperion, Quake, Alev Adam ve Nick Fury de getirebilirsiniz. Hatta beyaz Magneto bile olur. Ama o yükseltilmiyor genelde. Ama yükseltilse o da olur kesinlikle. En iyi seçim, yani en iyi çözümü açık ara Magneto ve Alev Adam arkadaşlar. Aslan yürekli karosundan bahsetmiyorum. O mod değiştirmeleri tersine çevirerek kullanabilirsiniz. Eğer Quake uzmanıysanız Quake de getirebilirsiniz. Onun dışında Hyperion, Nick Fury falan olur. Ben zamanında bunu mesela Nick Fury ile alırdım arkadaşlar. Her dakika L ikisini attırırdım. Çünkü Nick Fury ıska geçmiyor. beş yükün üstündeyken biliyorsunuz. Çok rahat alırdım. Hiç özel saldırı atmadan yani oraya çıktıktan sonra. Çünkü güç verimliliği de var. Güç verimliliği yüzünden her dakika e, özel saldırı atıyor. Özel saldırı birini bloklaya bloklaya eninde sonunda ölüyoruz. Özel saldırı ikisini de attıra attıra adama vuramaz oluyorduk. Ama işte Nick Fury, Alev Adam gibi hero'lar kullanırsanız rahat edersiniz. Tabii en iyi çözümü dediğim gibi Magneto. Evet, şimdi beta'ya geçelim. Evet, şimdi beta'dayız arkadaşlar. Warlock, Doktor Doom, Magneto, Archangel ve Colossus takımını yaptım. Evet, güzel, ideal bir takım bu bence. Evet, şimdi yolumuza gidiyoruz. A demiştim arkadaşlar. İlk yol en kolay yol. Oraya ışınlanıyoruz şimdi. Evet, İlk rakibimiz Blade. Onda Colossus kullanacağım. Bu yolu da da bayağı uzun yapmışlar. Epey mesafe kat ettik Blade'e gitmek için. Şuna bakın, on sekiz enerji gitti Blade'e. Evet, ne vardı onda? Arttırılmış kanama ve işte gerçek saldırı Zarturt. Zaten gerçek saldırıdan kötü etkilenecek hero'muz yok şu anda elimizde. Bir tek işte e, zırhlanması olan şampiyonların zırhlan, zırhları yok sayılacak. O açıdan kötü. Tabii ama bu çok büyük bir sorun değil. Mesela Colossus'un yirmi tane kırk tane zırhlanması var. Hepsini yok sayacak rakip. Bir tek o açıdan kötü. Evet, klasik yöntemimizle oynuyoruz. Tabii Blade'le dövüş, dövüşürken güç barına dikkat edin. Güç barı onun e, sersemlerinin daha kısa sürede kalkmasına e, sebep oluyor. Ne kadar fazlaysa o kadar hızlı atıyor üstündeki zayıflatıcıları. Çok güzel bir özellik vallahi, zamanında çok kullanırdım. Böyle onu L üç yapabiliyorsanız mesela anında bir yere sokuyorsunuz. Böyle kanaması zehiri olan bir yere direkt atıyordu onların üstünden. İyileşmesi de var kendisinin. Zamanda ne kullanırdık onu? Çok özlüyorum. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi bloğuma vurunca çok canım gidiyor. Çünkü gerçek saldırısı var. Sanki hiç zırhlanmamız yokmuş gibi dövüşüyoruz onunla.
Ondan biraz kırılgan olabiliyor Colossus ama gene de hasarı on numara. Hasarı azalmıyor sonuçta. Evet, bu gerçek saldırı pasif bir öz- özellik olduğu için onu kaldırmanın da bir yolu yok. Onu da hatırlayın. Böyle Doktor Doom'la falan iptal edemezsiniz yani. Evet, Blade'i aldık. Şimdi sırada Void var. Void Annihilus'a kadar en zor rakiptir herhalde. Evet, bunun için özel hero da getirebilirsiniz. Dediğim gibi Nick Fury olur, Elsa olur. Böyle zayıflatıcı temizleyen hero'lar olur. Aegon olur. Tabii Aegon yüz combo kasması lazım etkili olması için. Archangel kullanacağım ben. Evet, Void'de özel bir karo var. Eğer ağır saldırıya yüklenirse üç tane hiddet kazanıyor. İşte Hulk'la olan sinerjisini koymuşlar. Void korkusu amblemi var diye korkmayın. Basit bir e, sinerji ama üstünüze zayıflatıcı atarken dikkat edin ki hiddeti olmasın, daha fazla hasar verir yoksa size. Evet, hemen nörotoksinleri atma çalışmasına başlıyoruz arkadaşlar. Evet, geldi iki tane. Hı, tamam, artık üstümüze zayıflatıcı atamaz. beş tane olduğu için. Evet. Bu şekilde rahat gidiyoruz gördüğünüz gibi. Her seferinde daha çok nörotoksin atıyoruz. Bir de kıyamet atlısı yapsak iyicene rahatlarız valla. Evet, şimdi biraz blok yapmamız lazım. Full kanaması var çünkü. Heh, zehir oldu bir tane. Şöyle L bir atalım. Zehirleri atmanın en güzel yolu L bir atmak. Evet, gördüğünüz gibi üstüme hiçbir zayıflatıcı almadan hallettim bu Void'i. Archangel da çok iyi seçim. Yolumuza devam ediyoruz. Sırada Venom Pool var. Basit. Colossus kullanacağım onda da. Evet, kanama başlı birini kullanmanız her türlü rahat ettirir sizi. Yanlışlıkla dayak yerseniz falan çünkü sizi öldürebilir kolayca, kanatırsa özellikle. Evet, ama cidden Colossus'un yani blok yeteneği çok düşük geliyor bana şu anda yani ama öyle değil işte. Gerçek saldırı yüzünden öyle. Ama bir an öyle hissediyorsunuz. Evet, güç kazanımı açtı. Buna çok dikkat etmek lazım. Venom Pool böyle arada rastgele takviye açıyor ya süper yeteneğinden arkadaşlar. O bir anda sizi bitirebilir. Şansa yani. Sizi bitirici bir takviye açabilir yani. Gözünüz onda olsun.
Hep L birini attırın zaten. Venom'un L biri. L ikisinde de Deadpool'unkini atıyor ama e, böyle işte güç kazanımı yapabildiği için anında L üçünü doldurur falan. Dikkat edin. Mesela bakın durdurulamaz da açıyor. Burada mesela bir baktınız dayak yemişsiniz, sizi kanatmış gittiniz. Kanama bağışlı birini kullanmak daha iyi o yüzden. Veya iptal eden birini de kullanabilirsiniz. Mystic Hero getirebilirsiniz. Evet, az bir şey kaldı. Ve hallettik. Hep hey yavrum, hepsini kritik vurdu. <laughs> Çok iyiydi. Evet, Venom Pool'u da hallettik. Şimdi Karadul'a gidiyoruz. Karadul'da açık ara, yani direkt Archangel kullanacağım. Yetenek isabeti azaltılamaz. Yani Karadul'un süper yeteneğini iptal ediyor bildiğiniz Archangel. Ne olursa olsun. Evet, direkt kullanıyoruz. İstediğiniz gibi sersemletebilirsiniz Karadul'u. Sersem, yeme sersem yemediği hiç olmaz. Sersem bağışı olmadığı sürece tabii, öyle bir kara yoksa. Ah, değdi. Olsun. Evet, nedense kanama atamıyoruz şu, şu anda. Heh. Ha, şimdi üç kere attık. Şöyle iki de atalım. Hiç zehirlemedi ya o kadar kanamaya rağmen. Evet, şimdi zehirledik. Evet, az bir şey kaldı. Nörotoksinler onu eritiyor zaten. Hadi kendi kendine ölsün. Güzel şovdu. <laughs> Archangel geriye çekilip izledi gibi. Evet. Karadul'u da hallettik. Devam ediyoruz. Şimdi Kral Groot'a gireceğiz. Normalde de Doktor Doom kullanıyordum ama Doom'u saklayayım en hayırlısı diyorum. Warlock kullanacağım. Sınıf, sınıf dezavantajı var ama olsun. Engellenemez özel saldırı bir var. Önemli değil o kadar. Yenileme yapması bizim işimize yarar. O yüzden Warlock getireyim dedim. Onun da gerçek saldırısı var. O yüzden Warlock'un zırhını yok sayıyor. Evet, şimdi her dakika güç kaybedecek. Virüsü attık üstüne. Evet, biraz sürecek tabii dövüş. Hasarımız düşük kalıyor çünkü. En azından iyileşme yapmasını engelliyoruz ama. Sanki biri Warlock'a şey karosu vermiş gibi. yüzde elli saldırısı azaltılmış gibi. De sınıf dezavantajı yüzünden hep bunlar.
Evet, hiddetleri kalktığında zaten direkt L ikimi atacağım. Şu anda zırh kırmaları kaldırır çünkü ve tamamdır. Ve tam zamanda uzaklaştık. Havaya atar gibi göründü özel saldırısı. Evet, bu taktikleri rahatça dövebilirsiniz Kral Groot'u. Evet, şimdi hiddetler kalksın. Öyle L ikimizi atıyoruz. Eğer kanasaydı dövüş daha kısa sürerdi. Her dakika ağır saldırısını atarak oynamayı daha çok seviyorum ben Warlock'la. Hop, yenileme bitmeden attık zırh kırmalarımızı. Yoksa iptal ederdi. Evet, üç virüs oldu. Yani bulaşmış. Ve gene yenilemeye geçti. Krallar Kral Hazretleri. <laughs> Evet, L ikimizi atıyoruz. İniyor mu? Vur çekici. Kafanı. Heh, indi valla. Evet, Kral Groot'u da hallettik. Biraz sürdü. Ama safe oldu yani. Çok safe dövüşüyoruz. Evet, geldik Elektra'ya. Colossus kullanabilirim. Archangel kullanabilirim. Hepsi olur yani buna. Archangel kullanalım. Oh, dört kanama geldi valla. Şu dört nörotoksin etti. Evet. Ah, bir kıyamet atlısı olsa bu şimdi neler yapardı. Yok ya, çok fark etmezdi. Kıyamet atlısı değil de sinerjisi yeter onun. Evet, sersem loop'una bağladık. Çıkartmadık onu hiç. Özel saldırısını hiç atamadı resmen. Ve hallettik. Tabii korkutma ustalığının da faydası var. Korkutma ustalığı full olduğu için hiçbir türlü e, yani fazla güç basamıyor. Evet, Drax'e geldik. Arttırılmış kanama var. Colossus kullanalım.
Evet, zırhlanmaları bu kez yavaş bastık ha. Ama kritikleri güzel vuruyor gene. Ah, bu kez biraz daha uzun sürdü dövüş nedense. Ama bu yolda çok hero var. dokuz tane hero mu ne var bu yolda? Ondan bir de yani uzun sürüyor bu macera. Evet, Drax'i de hallettik. Sorunsuz. Geldik Thor'a. Bakın enerjimiz bitti. Yani bir yol doksan, doksan bir enerjimi ne istiyor galiba? Yok, doksan falan herhalde. doksan bir isteyemez. Evet. Burada combo partisi ve arttırılmış şiddet var. Archangel kullanalım. Dediğim gibi herhangi bir hero getirebilirsiniz. Ben özellikle Karadul'da daha da yardımcı olsun diye Archangel getirdim. En iyi hero kadronuzu direkt alın, buraya gelin. Sadece Annihilus için özel bir şampiyona ihtiyacınız var. Yani bir counter'a ihtiyacınız var. Onları da saydım zaten. En iyi mistik şampiyonları olur. Taş adam olur falan. Yavaşlatma atanlar olur. Onların hepsi olur. Az bir şey kaldı. Derken nörotoksinler de bitti iyicene. Ve indi. Evet, mini boss'tan önceki son rakibimizdi bu. Şimdi geldik Annihilus'a. Zorlayıcı demiştim. Şimdi Doom kullanacağım için arkadaşlar onunla dövüşme metodum şey olacak. Annihilus'ın Cosmic Rod'u var biliyorsunuz. Onu her dakika bozmam gerekiyor. Onun gücünü çalabilmem için veya yakabilmem için onu. Zırh kırma atınca veya e, işte neydi sendeletmeyle onu iptal edince üç tane hiddet kazanıyor biliyorsunuz.
Ee, ondan sonra serbestsiniz gücünü çalmada, yakmada falan bütün bağışıklıklarını kaybediyor. Onu kapalı tuttuğunuzdan emin olun. Sonra geri çekilmek yok karosu var arkadaşlar. Dikkatli dövüşmeniz gerekiyor bu karodan ötürü. İki kere arka arkaya geri çekilirseniz bir nokta yirmi saniye dolmadan deli gibi bozma yiyorsunuz. Evet. Hulk Ragnarok bu bozmanın üstesinden gelir arkadaşlar ama Annihilus için güzel bir çözüm olmaz bence. Ama gene de deneyebilirsiniz. Şimdi Doom'la başlayalım. Evet, siper yapmanız için önce onun Cosmic Rod'unu bozmanız lazım. Bir dayak yedim. Evet, bloğuma da amma vurdu. Kötü başladık. Evet, durdurulamaz süreleri de uzun sürüyor. Bunu boş verin. Burada kötü oynadım. Kötü başladık burada. Bayağıdır dövüşmüyordum bu Annihilus'la. Hakikaten zormuş. Durdurulamaz süresinin uzun sürmesinin sebebi neydi? Hatır bir bakayım tekrar ona. Tam extend varmış. E, takviyeleri daha uzun sürüyor arkadaşlar. Bunu da tamamen unutmuşum. E, durdurulamazı deli gibi uzun sürecek sırf bu yüzden. Tekrar deneyelim. Gene yakalandık. Ama kritik vurdu. Evet, şimdi Cosmic Rod'unu bozuyorum onun. Bozdum. Artık onu rahatça e, siperleye, siperleyebilirsiniz arkadaşlar. Gücünü de çalabilirsiniz. Onun üstüne çok fazla sendeletme attığınızdan emin olun. Özel saldırı birinden kaçmak biraz zor arkadaşlar. Ona iyi çalışın buna girmeden önce mutlaka. Evet, Cosmic Rod'unu gene bozdum. Bolcana sendeletme atıyorum üstüne ki bozsunlar tekrar. Sonra rahat, rahatça siper yapıyorsunuz zaten. Evet, bloğunuza da rahatça vurdurabilirsiniz. L X'ini attırmıyorum mesela burada. Evet, L üç atıyoruz şimdi. Neredeyse yaraladık canını. Şu anda mesela yakma yer. Evet, bloğa nasıl vuruyor görüyor musunuz? Deli gibi bloğa hasar veriyor valla. Şöyle ikinci L üçümü atıyorum şimdi. İkinci hiddetimi alıyorum.
Evet, yakma bağışığı değil şu anda Annihilus arkadaşlar. Ondan L ikimi atıyorum direkt. Ve yakmalardan iniyor gördüğünüz gibi. Çok basit. Onun bir kere Kozmik Rod'unu bozduğunuz anda arkadaşlar rahatça indiriyorsunuz kalanını. İşte başta bir kere öldüm ya, orada yakalandım mesela. Eğer o konuma gelirseniz kurtarmanız biraz zor. O, o duruma gelmemeye çalışın. Gelmezseniz rahatça bu şekilde hallediyorsunuz Doktor Doom'la. Evet, geldik boss'a arkadaşlar. Darkhawk. Açıkçası elinizde Magneto varsa böyle Alev Adam, Nick Fury falan, bu boss Annihilus'tan çok daha kolay arkadaşlar. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. E, çileli dönem, aslan kalbi, güç verimliliği ve irade gücü karosu var. İrade gücü karosundan ötürü Magneto'nun dövüş ay, e, yetenek isabetini düşüremiyor ama Darkhawk'un e, modları zaten yetenek isabeti azaltılmasına bağışık var arkadaşlar. O yüzden pek bir önemi yok. Evet, Magneto ile başlıyoruz şimdi. Yapacağınız çok basit. Sürekli siper ağır saldırı, siper ağır saldırı. Kalkan modu sizi korkutmasın. Size yani Magneto'ya otoblok yapamaz. Evet, L üçünüz dolmadan e, yani dolana kadar sürekli normal ağır saldırı atın. Sonra ona çıktı mı böyle hüneriniz e, o, biriktirmeye başlarsınız daha çok tutarak. Evet, gördüğünüz gibi otoblok yapamıyor. Otoblok failed yazdı. Evet, L ikisini atıyor. Güç verimliliği var. Canını dolduramaz. Canını da, yani iyileşme oranını da azaltıyoruz. Evet, L birine dikkat edin kalkan modundayken. Ne olur ne olmaz bloklayın. Ah, yakalandım ya. Hiç görmedim ha. Bir anda zıpladı yanıma. Bazen oluyor öyle. Evet, hünerleri tekrar arttırmam gerekecek şimdi. Hemen yapalım. Evet, otuz sekiz oldu. Artık L üçümü atabilirim ama önce onun L ikisini arttırmam lazım. Yoksa L üçü dolabilir onun da. Evet, şöyle yerimizi de yenileyelim. Vurdum. Ve L üçümü atıyorum şimdi. Evet, şu cana bakın. Bakın indi bile. Tek bir L üçte hallediyor Magneto gördüğünüz gibi arkadaşlar. on dokuz vuruş sürdü. Zamanda ne çok zorlardı bu Darkhawk bize. Artık Magneto tek seferde hallediyor direkt arkadaşlar. Magneto'nuz varsa gördüğünüz gibi bu şekilde yaşadınız. Ama eğer Nick Fury'niz böyle işte Alev Adam, Corvus, Quake falan kullanacaksanız biraz daha uzun sürer tabi. Alev, Alev Adam'la da daha çok onu yere devire devire zaten iyileşmesini tersine çevirirsiniz. Ama inşallah Magneto'nuz vardır bunun için. Gerçekten çok zevkli oluyor. Evet. Bu macerada bu şekilde arkadaşlar. Sorularınız varsa bekliyorum. Anlamadığınız bir yer varsa sorabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.